Herkese merhaba diyerek o klasik girişimizi yapalım. Bugün elimde Nisanur Karabeyin'den Elvedalar Acıtır var. Bu bir genç kurgu ve üzerine konuşalım istiyorum. Aslında Elvedalar Acıtır bizim için bir nevi bahane olacak. Çünkü bu videoda özellikle hem genç kurgu hem de zorbalık hakkında konuşmak istiyorum. Kısaca kitabın olay örgüsünden bahsedelim. Daha sonra ise çok böyle spoiler vermek istemiyorum. Belki okumak isteyenler olur. Çünkü kitap benim için biraz ters köşe bitti. Genel konusundan bahsedip kitap hakkındaki düşüncelerimden, e, size söz edeceğim daha çok. Öncelikle şöyle, ana karakterimiz Rüya Romancı. Rüyamız bizim liseye giden genç bir kızımız ve kitabın merkezinde zorbalık var. Lisede Doruk Dora isimli bir, e, oğlanımız var. Tabii ki de o hepimizin genç kurgularda bildiği işte havalı, e, müdürü, akrabası olan <laughs> hatta genelde kendilerinin olur bir, e, yakışıklı beyefendimiz var. Ve bunun yüzünden, e, bizim Rüya sürekli zorbalığa maruz kalıyor. Onu sevmediği için, sürekli zorbaladığı için aynı şekilde okuldaki herkes ondan nefret ediyor, zorbalıyor. Burada şimdi özellikle şu zorbalık hakkında durmak istiyorum. Zorbalık üç çeşit bizim karşımıza çıkabiliyor. Fiziksel zorbalık, sözel zorbalık ve siber zorbalık. Özellikle maruz kalanlar, yaşayanlar varsa belki bu videodan sonra bir adım atabilirler bu konuda. Çok hassas bir konu olduğunu düşünüyorum. Özellikle lise yıllarında insan kendine, bedenine, karakterine alışmaya çalışırken, çünkü ciddi bir değişime maruz kalıyorsun o yıllarda. Daha tam olarak kendini sevemiyorsun, karakterin, kişiliğin oturmuyor, birçok noktada duruşunu belli edemiyorsun, fiziksel görüntünü kabullenemiyorsun, kendinde bir sürü kusur arıyorsun. Bu dönemde bir de dışarıdan gelen zorbalıklar olduğu zaman bu zaten zor olan durum daha da çekilmez hale geliyor. Böyle bir duruma maruz kalıyorsanız lütfen güvenilir bir yetişkine ya da öğretmeninize danışın, e, tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten hafif gibi görünen, işte aman zaten yaparlar susarlar gibi düşündüğümüz ya da çoğu zaman içimize attığımız, çünkü aynı zamanda zorbalığa maruz kalınca bazen özgüven problemleri de yaşayabiliyoruz ama çok ciddi sonuçları olabiliyor. O yüzden ben bu konuda eğer yaşayan varsa destek almanızı tavsiye ediyorum. Hatta benimle de iletişime geçebilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Zorbalığa maruz kalan bir genç olmadım ya da bir çocuk olmadım hiçbir zaman. Ha, vardı. Ya bakın anlatayım size nasıl büyük sonuçları olabileceğini. Ben liseye giderken burnumu hiç beğenmezdim. Estetik yaptırdım zaten. İşte bu da zorbalığın sonuçları zaten ve çok takıntılıydım buna. Çevremdeki arkadaşlarım, hatta akrabalarım da yapıyordu bunu. E, takıntılı olduğumu bildikleri için özellikle benim burnuma dalga geçiyorlardı sürekli. Kaba kaba benzetmeler yapıyordu herkes.
Ben o dönem böyle, bakın anlatırken bile ne kadar zorlanıyorum. Aslında ben de zorbalığa maruz kalmışım, şu an fark ettim. Yani o dönem böyle alttan almaya çalışsam da ya da bazen işte arsızlığa vuruyordum. Onlarla beraber gülüyordum. Çünkü şey düşünüyordum. Ben ne kadar taktığımı belli edersem onlar daha çok yaparlar, daha çok uğraşırlar diyordum. Bazen böyle kendimle şakaya vuruyordum. Ondan rahatsız olmadığımı düşünsünler diye ama içten içe inanılmaz takıyordum ve benim için çok zordu. En sonunda zaten üniversiteye geçtim, burnumu yaptırdım. Böyle sonuçları oldu bende ama çok daha ağır sonuçları da olabilirdi. Yani bu belki de en hafiflerinden biri çünkü gördüğüm çok farklı çeşitleri de vardı. Ben liseye giderken vardı sınıfımda bir çocuk, herkesin zorbaladığı ve gerçekten ben o zaman da çok üzülürdüm. Lütfen güvendiğiniz birinden ama lütfen bu güvendiğiniz biri olsun, yardım alın, alalım. Şimdi gelelim Rüya'nın yaşadığı zorbalığa. Burada hoşuma giden şey şuydu. Anlatımda bunu dramatize etmemiş yazar. Yani böyle, e, gerçekten onu yaşayan bir gencin gözünden artık o bıkmışlığı, bir yandan öfkeyi, bir yandan o intikam hırsını, çünkü bir yandan bizim kızımız Doruk Dora'dan intikam da almak istiyor. Tam olarak böyle bir gencin gözünden görüyoruz. Bakın gencin gözünden görüyoruz diyorum çünkü yazarımız Nisanur, sevgili Nisanur benim kardeşimle yaşıt, küçük. E, ve bu genç yaşına rağmen bu kadar büyük bir cesaretle kitap yazabilmiş olmasını gerçekten gönülden kutluyorum. Bu kitaba şöyle bir yön kazandırmış. Kendi de lise ortamında olduğu için işte gençlerin diline, gençlerin davranışlarına hakim olduğu için çok güzel bir şekilde yansıtabilmiş. Sadece böyle minik bir eleştirim olacak olursam klasik böyle genç kurgu çizgisinde kalmış anlatım biraz ama ben Nisanur'un zamanla çok güzel şekilde bunu destekleyebileceğini ve geliştirebileceğini düşünüyorum. Ki bence çok güzel bir kurgu var. Ele aldığı konu da çok güzel. İlerleyen yıllarda bence Nisanur'u çok daha başarılı, çok daha iyi bir şekilde göreceğiz. Zaten bu ilk kitap. İkinci kitap nasıl devam edecek bilmiyorum ama ilk kitap benim için inanılmaz ters köşe bitti. Kitabın devamında <laughs> bizim sevgili Rüya'mız şöyle bir karar alıyor. Artık bu zorbalık yeter, benim bu Doruk Dora'dan bir intikam almam gerekiyor diyor. E, tam buna karar verdikten sonra e, zaten Rüyacığım bunun üzerine onlarca kitap yazıldı, onlarca film çekildi, onlarca şarkı söylendi. İntikam uğruna başlarsın ama o yolda aşık olup çıkarsın. Ya düze çıkarsın ya da daha büyük bir zarar alırsın. Bu hep böyledir. Oradan sonrası çok karmaşık şekilde ilerliyor. Ya çok böyle girmek istemiyorum, spoiler vermek istemiyorum ama benim için gerçekten çok ters köşe bitti, onu söyleyebilirim ve bizim Doruk ve Rüya arasında aşk rüzgarları esmeye başlıyor. Tavsiye edebilir miyim? Evet, tavsiye edebilirim. Özellikle şu genç kurguya olan, işte genç kurguları okumayın, kötü, çöp diyen insanlara çok kızıyorum ben. Böyle bir ön yargı var.
Her kitabın arkadaşlar bize vereceği şey farklıdır. Bakın görüyorsunuz arkamda aşk romanları da var, tarih kitapları da var, dünya klasikleri de var, Türk klasikleri de var. Biz bazen sadece kafa dağıtmak için okuruz, sadece bilgilenmek için okuruz ya da kültürlenmek için okuruz. Bu sizin kitaptan tam olarak ne beklediğinize bağlı. Hatırlıyorum lise yıllarıma gittiğimde kitaplığımın en altlarında şu an birazcık da çekindiğim için sakladığım Kötü Çocuk serisi var. Evet, yani ben aslında okuma alışkanlığımı tam o yıllarda ve tam bu kitaplarla başlatmıştım. Ben bir öğretmen adayıyım. Genelde Türkçe öğretmenleri işte çocuklar genç kurgu okudukları zaman <laughs> şöyle yargılarda bulunuyorlar. Okumayın bunları, işte bunlar çöp, size zarar verir. <laughs> Çok kötü. <laughs> Bunun için ayrı bir video da çekmek istiyorum aslında. Uzun uzun da konuşmak istiyorum. Ben öyle düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum. Her filmin olduğu gibi her kitabın da farklı amaçları vardır. Kimisi bilgi vermeye hizmet eder, kimisi eğlendirmeye. Sizin tamamen ondan ne beklediğinize bağlı. Belki de sadece o dönem kafanızı boşaltmaya, bir gençle empati kurmaya ihtiyacınız vardır. Bunu yaparsınız. Farklı bir dönemde tarihi bir bilgi edinmek istersiniz. Bir tarih kitabı okursunuz. Bu değişir. Dönemden döneme, ruh halinden ruh haline değişir. Bazen, e, aynı kitabı bile farklı dönemlerde okuyamayabiliyoruz. Çünkü o anki ruh halimize hitap etmiyor. E, bunun üzerine farklı bir videoda uzun uzun konuşalım. Bugünkü konuğumuz, e, Elvedalar Acıtır'dı. Aslında üzerine konuşulacak çok da farklı bir şey yok. Özellikle ben bu kitaptan bahsederken zorbalık üzerinde durmak istedim. Nisanur'a da çok teşekkür ediyorum. Özellikle böyle bir konuyu seçtiği için. Belki kendisi yaşamıştır, belki çevresinde gördüğü birinin hikayesini aktarmıştır, bilmiyorum. Ama okurken benim hoşuma gitti. Akıcıydı gerçekten. Baktığınız zaman üç yüz doksan dört sayfa. iki ya da üç günde bitirdim sanırım ben. Öyle elimde çok uzun süre kalmadı. Zorlayıcı bir dili yoktu, yalın akıyor. Zaten dediğim gibi kendi de bir genç olduğu için gençlerin diline çok güzel bir şekilde bize kitapta da yansıtmış. Varsa aramızda genç kurgu meraklıları kesinlikle şans verebilirler. Bir de kitabın kapağına ben değinmek istiyorum. Çok güzel değil mi? Kitabın kapağı benim çok hoşuma gitti. Hatta ben en başta genç kurgu olduğunu bilmiyordum. Yani genç kurgularda kapakta biraz daha basite kaçılıyor bence günümüzde. Ama Nisanur güzel bir tercih yapmış. Biraz daha yakından incelemek isterseniz şöyle gösterebilirim. İkinci kitabı da ben sabırsızlıkla bekliyorum. Sanırım ikinci kitapta, çok emin değilim ama bizim bu rüyamızın bir arkadaşı vardı. Hangisinin hatırlamıyorum ama galiba onlardan birinin hikayesine döneceğiz bu sefer de. Muhtemelen o kitapta da Rüyayı artık yan karakter olarak göreceğiz. Burada işte ana karakterken orada yan karakter konumuna geçecek. Farklı iki gencin arasındaki hikayeyi okuyacağız. Benim yine beklentim yüksek. Duyarlı bir konu bekliyorum ikinci kitapta da. Burada zorbalığı ele almış. Orada da farklı bir şey ele alacak Nisanur diye Bakalım, beklentilerim var. Okuduğum zaman tekrardan onu da paylaşmış olurum. Böyle tadında kalsın. Kısa on dakikalık minik bir video olmuş olsun. Yer yer tekrara düşmüş olabilirim. Çok plansız bir şekilde çektiğim bir videoydu. Aslında ben bu kitap için okuma maratonu çekmeyi çok istedim. Hatta başladım da denedim böyle. Ama yapamadım. Gerçekten beceremedim. Yani bu maraton işini ikinci kez deniyorum ve ikisini de genç kurguyla denedim. Bunun sebebi de şuydu. Hani böyle lise yıllarında olurdu ya, alırdık şu genç kurgu kitaplarını. Benim gibi olan mutlaka vardır biliyorum. Ya ben şunları tek gecede falan bitirdim gerçekten. Başlardım ve o kadar merak ederdim ki sabaha kadar annemden gizli bir şekilde. <laughs> Çünkü kızardı bazen bana, artık ders çalış derdi. Hani çok fazla kitaba vakit ayırıyorsun ya da erken uyanacak oluyordum. Geç saatlere kadar kitap okuyunca sabah uyanmakta zorlanıyordum. Zeynep artık almayacağım sana kitap diye kızardı. Oturur ben yine de sabaha kadar okurdum onları. O günleri yad etmek istedim. Dedim ki böyle oturup bir gecede, iki gecede işte en fazla bunu okuyayım, aynı zamanda kayda alayım. Ama ben galiba bu olayın mantığını anlayamadım. Olmadı yani, ben de oturmadım. Editlemesi de çok zor zaten. Böyle parça parça çekiyorsunuz ve birleştirmesi gerekiyor. Ben genelde videolarımı kesmeden, kırpmadan, montaj, şantaj hiçbir şey yapmadan dümdüz atıyorum. Aslında biraz o konuda da kendimi geliştirmem gerekiyor. Farkındayım ama bunu yapamamamın bir sebebi de aslında şu dönem çok yoğunum. Gerçekten zaten dördüncü sınıfım, sınav senem, staj, okul. Böyle git gel, bir de buna ekstra vakit ayıramıyorum. Daha çok burada kalayım, aktif olayım, böyle sohbet edelim, beni görün, birbirimize alışalım istiyorum. Mezuniyetten sonra inşallah daha profesyonel bir şekilde bu konuyu da ele almak istiyorum. Evet, maratonu da tekrardan deneyeceğim. Bakalım belki ikinci kitabın kısmeti nedir? İkinci kitap çıktığı zaman, elime ulaştığı zaman durumlar nasıl olur bilmiyorum ama orada bir kez daha deneyeceğim. Bunu da yarım bırakmıştım. Böyle sayılıymış demek ki. Bu şekilde konuşmuş olduk üzerine de. Evet, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve bir de abone olmayı tabii ki de. Bu kitabı bana hediye olarak gönderdiği için Nisanur'a da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Benim için güzel bir deneyimdi. Farklı türde kitaplara şans vermeyi ben çok seviyorum. Neyse, artık lafı daha fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.